Matematik yalan söylemez. İşte hepsi belgeyle burada elimde. Birazdan vereceğim, elden ele dolaştıracaksınız. Bu kulübü kendine borçlandırıp borçlandırıp bağımlı hale getirecek bu alacaklı Bilal.
Arkadaşlar, tesislerimiz tam olarak bu sefilin şekilde de gördüğünüz gibi evinin tam önünden, bakın bu noktadan.
İlahi adalet! Ucum mu bitti? Ha? Ne oldu? Ulan kökten uca bitireceğim seni katran Bilal.
Konuşma lan biçimsiz!
Senin ağzını burnunu yırtarım sonunda.
sıfır yedi ucu olup da vermeyenin ta!
Boyacı gücü sevenleri iyi dinleyin beni. Hiçbir masraftan kaçınmadan Cenevre'den kargoyla getirttim. Elimde görmüş olduğunuz torba Şampiyonlar Ligi kura torbasıdır. Ya Rabbi! İnşallah günün birinde bunun içine Şampiyonlar Ligi için boyacı gücünü atıp karıştıracağız.
Kooperatif kurası mı o? Sekizinci çinko seni.
Ulan lafımı kesme, keserim seri başına ha.
Kesersen ne olur lan?
Senin ağzını bunu yırtarım.
Yeter be! Yıl doksan dokuz, ben kulübün çimlerini sularken bu sefil Cevahir arkadan fortuma basıyor. Sular kesiliyor. Şimdi soruyorum size arkadaşlar. Kulübün sahasının çimlerinden bir damla suyu esirgeyen adama adam mı denir?
O formayı çıkar üzerinden, çıkart da. Üzerine rahat bir şeyler giy. Transparan Bilal.
Arkadaşlar, bu sefil sahaya yatırım yapacağım diye boş yerlere kıska ekecek, soğan dikecek, kokudan girilmeyecek sahaya.
Takımımız adına kadeh kaldırmadan önce son bir bilgiyi hepinizle paylaşmaktan mutluluk duyacağım. Stadımızın üstünü kapatabileceğiz. Alttan ısıtıp, dilersek ayakkabılarımızı çıkarıp, ayaklarımızı davlumbaza dayayıp keyifle maç izleyeceğiz. Şimdi stadımızın üstü kapalı olduğu için yemekti, düğündü, nişandı, sünnetti, kınaydı, bütün organizasyonları yapabileceğiz. Avrupa'da yok böyle bir şey.
Naylonla mı kapatıyorsun lan stadın üstünü iftar çadırı gibi?
Sensin lan naylon bile, sensin.
Sensin lan naylon.
Oh, bir dakika. Alın.
Evet.